Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz ve bu kadife ipten tavşan tarifinin ikinci bölümüdür. İlk bölümde biz sizinle şu gördüğünüz alt kısmını ördük vücuduyla birlikte. Bugün artık üst kısmını öreceğiz. Eğer siz de hazırsanız o zaman hemen örmeye geçebiliriz.
Ve birinci bölümde biz sizinle birlikte vücudumuzu örmüştük. Bu şekilde olmuş. Ve 12. sırada kalmıştık. 12 tane ilmeğimiz var. 13. sıraya geçiyoruz. 13. sırada 12 tane arttırma yapın. Her ilmeğe çift batarak sıra sonuna kadar öreceksiniz. Ve sıra sonunda 24 tane ilmeğimiz olacak. 13. sıramızı bitirdik. 24 tane ilmeğimiz var. Bundan sonra 14-16 sıralar 24 tane sık iğne örerek devam ediyorsunuz. Toplam 3 sıra boyunca 24 tane sık iğne örerek devam edeceksiniz. 3 sıramı ördüm, bitirdim. Şu an biz 16. sıradayız ve 24 tane ilmeğimiz var. 17'ye geçiyoruz. Azaltma yaparak devam edeceğiz. 17. sırada 2 tane sık iğne öreceğiz. 1 ve 2. Bir tane azaltma ilmeklerin ön duvarlarından. Aynı işlemi tekrarlayarak sıra sonuna kadar örün. 2 tane sık iğne, bir tane azaltma, 6 kez tekrarlıyorsunuz. Sıra sonunda 18 ilmeğimiz olacak. 17. sıramı bitirdim ve 18 tane ilmeğimiz var. 18-19 sıraları her ilmeğe tek batırarak devam ediyorsunuz. Toplam 2 sıra boyunca 18 tane sık iğne örerek devam edeceksiniz. 2 sıramı ördüm. Şu an biz 19. sırada kalmış olduk ve 18 tane ilmeğimiz var. Artık bu esnada eğer siz vidalı göz takacaksınız, sizin takmanız gerekiyor. Ben vidalı göz kullanmayacağım için, boncuk kullanacağım için daha sonra dikeceğim. Ama vidalı göz takmak isteyenler için belirtmek istiyorum nerede takacaksınız. Bakın şurada boyun başlıyor. Burayı hesaplamıyoruz. Bundan sonra 4 tane sırayı bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 sıra bıraktıktan sonra gözlerimizi yerleştiriyoruz. 4 ve 5 sıralar arasında üstten işte 3 tane sırayı bırakmış olduk. Ve aralarında 3 tane ilmeğimiz olması gerekiyor yaklaşık. Aynı hizada olmasına dikkat edin. Umarım her şey anlaşılmış. Alttan 4-5 sıralar arasında yerleştiriyoruz ve aralarında 3 ilmeğimiz olmuş olacak. Gözlerimizi taktığımız zaman belirtmek unuttuğum şey var. Ön ve arka kısmını. Şimdi şu ipimiz kaldığı yer bu arka kısmıdır. Ön kısmı şurası. İpimiz arkada kalacak. Şurada bakın göbek kısmı oluşmuş şekilde. Burası öndür. O yüzden gözlerimizi buradan takıyoruz. Daha sonra boncuk elyafınızı dolduruyorsunuz ve 20. sıraya geçiyoruz. Ben boncuk elyafı doldurdum. Şimdi azaltma yapma esnasında sürekli boncuk elyaf katmayı unutmayın. 20. sırada azaltma yapacağız. Bir tane sık iğne, Bir tane azaltma ilmeklerin ön duvarlarından. Ve aynı işlemi sıra sonuna kadar tekrarlayın. Bir sık iğne, bir azaltma. Toplam 6 kez tekrarlayacaksınız ve sıra sonunda 12 ilmeğimiz olacak. Ve 20. sıramı bitirdim. 12 tane ilmeğim var. Son sıraya 21. sıraya geçiyoruz. 6 tane azaltma yapmamız gerekiyor. İlmeklerin ön duvarlarından 6 tane azaltma yapacaksınız. Ama ondan önce boncuk elyaf doldurmayı unutmayın. Ve 21. sıramı bitirdim. Artık burada bitiyor. İlmek kaydırma yaptım. Uzunca bir ipimi kopardım. Artık şu kısmı dikmek istiyorum. Bazı oyuncaklarda dikmiyorum ama burada dikeceğim. Neden? Çünkü kulaklarını yakın dikmem gerektiği için bu kısmı kapatmak zorundayım. Şimdi bunu kapattığımız zaman ilmeklerin iç kısmından alıyoruz ve çekiyoruz. Ve şu kısmı tamamen kapanana kadar her ilmekten alarak çekmeye unutmayın. Ve burayı kapatmış oldum. Artık ipimizi sabitleştirebiliriz. Ama ben burada sabitleştirmeyeceğim. Biraz zorlanıyorum bu şekilde. Şuralardan çıkartacağım. Ve burada bu ipimi bekleteceğim. Neden bekleteceğim? Çünkü uzun kopardım. Olur da kulaklarımın ipi sökülür vesaire. Bunu kullanırım. Veya daha sonra kalan parçaları diktikten sonra ipi buraya çıkartarak birlikte bağlarım ve vücudun içine saklarım. Bu yüzden bu şekilde bırakacağım. Sizde kısa bir ip kaldıysa o zaman sabitleştirerek şu vücudun içine saklayarak bitirebilirsiniz. Ve vücudumuz bu şekilde hazır. Şimdi ne yapacağız? Şu yüz kısmını öreceğiz. Daha sonra kulaklarını ve kuyruğunu. Yüz kısmı için ben sakalı ip kullanmayacağım. Alize Softy Plus kullanacağım ama siz hem bunu hem sakalı ipi ve kadife ipi de kullanabilirsiniz. Fark etmiyor. Şimdi öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. Çektik. İlmekler tam gözükmediği için siz görmeyebilirsiniz. O yüzden beni dikkatlice dinlemenizi isteyeceğim. 4 tane zincir çekiyoruz. 1 zincir, 2 zincir, 3 ve 4. 4 zincirimi çektim. Şimdi zincirlerin üzerinde 2 tane sık iğne, bir tane arttırma, 2 kez tekrarlamamız gerekiyor. Şuradan bir ilmek buluyorum. Tığdan sonra bir ilmeği bırakıyorsunuz. İkinci ilmeğe batırarak sık iğne öreceğiz. Bir sık iğne, sıradaki ilmeğe batırdım, 2 sık iğne ve son ilmeğin içine çift yapmam gerekiyor. 1, 2 arttırmamı yapmış oldum. Çeviriyorum artık zinciri. Şuraya doğru, öne doğru tekrar 2 tane sık iğne, bir arttırma örmem gerekiyor. Bir sık iğne, 2 sık iğne ve son ilmeğin içine çift batacağım. Ve bu şekilde toplam 2 tane arttırma yaptığımız için 8 tane ilmeğimiz var bizim. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. Bu son sıra olacak. Zaten iki sıradan yapılıyor. İkinci sırada bir tane sık iğne örüyoruz. Bir tane arttırma çift batarak.
2 sık iğne, 1, 2, bir tane çift, bir sık iğne, tekrar bir tane çift, 2 sık iğne ve son bir tane çift. Ve bu şekilde yüz kısmımızı da bitirmiş olduk. Bu şekilde küçük bir şey oluyor. İsterseniz buraya çevirin, isterseniz buradan yapabilirsiniz. Burada artık birleştirme yaparak ipimizi biraz uzunca koparacağım ki çünkü bu iple dikeceğim. Eğer siz farklı iple dikeceksiniz o zaman kısa kopararak içinde saklayabilirsiniz. Evet, yüz kısmımız da hazır ve şimdi biz yüz kısmını bitirdik. Aklınız karışmasın diye açıklama yapmak istiyorum. Şimdi ikinci sırada normalde bizde 8 ilmeğimiz var ama 10 tane ilmeğimizi örmüş olduk. Aklınız karışmasın diye sadece biz ikinci sıramızı bitirdik ve üçüncü sıradan sadece 2 ilmeğimizi ördük. Yani sıramızı bitirmedik. Sadece beni takip etmeniz gerekiyordu. Bir sık iğne arttırma, 2 sık iğne arttırma, 1 sık iğne arttırma, 2 sık iğne arttırma. Bu şekilde 10 ilmeğimizi örmüş olduk. Ve bu şekilde yüz kısmını bitirmiş olduk. Ve kulakları örmeye geçebiliriz. Kulaklar için ana rengindeki ip kullandım ve etrafını sakalla iple ördüm. Eğer elinizde yoksa Alize Softy Plus kullanabilirsiniz veya her iki hangisi yoksa da kadife ipiyle de aynı şekilde etrafını örebilirsiniz beyaz renkle. Şimdi kulağını örmek için ana rengindeki ipini alıyoruz. Sihirli halkamızı yaptık. Bu arada sihirli halkamızı yapmadan önce şu kuyruk kısmı biraz daha uzun bırakın. Çünkü vücudun içine saklamamız gerekiyor. O yüzden biraz uzunca bırakın. Sihirli halkamızı yaptık. Üzerine 3 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3. 3 zincir çektikten sonra bir tane yarım trabzan örmemiz gerekiyor son ilmeğin içine. Şimdi ilmeğimi doladım. Son ilmeğe tığımı batırdım. İpimi aldım. 3 tane ilmeğim var. Birlikte örerek yarım trabzanımı yapmış oldum. Bir tane zincir çekiyoruz. Ve şimdi şu öne doğru 3 tane sık iğne örmemiz gerekiyor. Herhangi bir yere batırarak. Çünkü ilmekler tam olarak anlaşılmadığı için batırabilirsiniz herhangi bir yere. Bir sık iğne. Şuraya batıracağım. 2 sık iğne. Ve son buraya 3 sık iğne. 3 sık iğnemi ördüm ve 2 tane sıra daha 3 sık iğne örerek devam etmemiz gerekiyor ama sıra sonunda sürekli zincir yapmamız gerekiyor. Şimdi bir tane ördük. Zincirimi çektim, çevirdim. Geriye doğru 3 tane sık iğne öreceğiz. 2 ve 3.
Tekrar zincirimi çektim, tekrar çevirdim ve son 3 tane sık iğne öreceğiz. 1, 2 ve 3. Ve bu şekilde 4 tane sıramızı bitirmiş olduk. 5. sıraya geçiyoruz. Azaltma yaparak devam edeceğiz. Son sıramız. Zincirimi çektim, çevirdim. Bir tane sık iğne örüyorum ve bir tane azaltma. Ve bu şekilde bizim kulağımız hazır olmuş oldu. Şimdi burada bitirmemiz gerekiyor. Biraz uzunca bırakıyorum. Çünkü aynı iple kulağımı dikeceğim için biraz uzunca bırakacağım. Şuradan bitirdik. Şimdi şu ikinci ipimizi de aşağı doğru getirmemiz gerekiyor. Şu ilmeklerin herhangi bir yerden batırarak şuradan aradan çıkartabiliriz. Şuradan. Ve ikinci ipimizi de çıkartmış olacağız. Daha sonra sakkalı iple veya kadife ipiyle etrafını örmemiz gerekiyor. Ve çıkarmış olduk. Şimdi ben sakkalı ipimi hazırlıyorum. Etrafını öreceğim. Aynı şekilde biraz uzunca bırakmamız gerekiyor. Daha sonra saklamamız için bunu biraz kısa kopardım. Nedense unuttum. Önemli değil, bir şekilde saklarım ama siz yine de biraz daha uzun bırakın. Şuradan başlıyorum. Köşe kısmından. Şu kısmı boş bırakıyorsunuz. Örmenize gerek yok. Şuradan bir ilmekten tutturacağım. İpimi aldım. Bir zincir çektim. Zincirimi çektim ve etrafını sık iğne ile örmemiz gerekiyor. Şimdi ilmekler tam olarak anlaşılmadığı için herhangi bir yere batırarak sık iğne örebilirsiniz ama gevşek örün, çok sıkmayın. Şimdi size tam olarak sayıyı veremem çünkü ne kadar öreceğimizi bilemediğim için herkes farklı şekilde örebilir. Önemli olan etrafını sık iğne ile örmemiz gerekiyor. Sadece şu köşe kısmında arttırma yapacağız. Şimdi bakın köşe kısmına geldim. Bir tane çift batıracağım. 1 ve aynı yere 2. Arttırmamızı yapmış olduk bu şekilde. Ve tekrar aşağı doğru her ilmekten alarak sık iğne öreceğiz. Çok sıkmıyorum. Son birkaç tane kaldı. Şurada. Ve bir tane daha. Ve bu şekilde etrafını da dikmiş olduk. Kulağımız hazır. Bunu da birazcık uzunca bırakacağım. Bununla dikmeyeceğim. Ama bu ipi saklamamız gerektiği için o yüzden biraz uzun koparmam gerekiyor. Burada bitiriyorum. Ve kulağım hazır. Bu şekilde aslında çok kolay örülüyor. Siz de ikinci kulağı da aynı şekilde örüyorsunuz ve daha sonra devam ediyoruz. Ve kuyruğunu örmeye geçebiliriz. Şimdi kuyruğu için tekrar söylüyorum, herhangi bir ip kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa onu kullanın. Ben sakalı ip kullanacağım. Kuyruğu için öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. Şimdi ilmekler aynı şekilde burada gözükmediği için sadece beni dinlemenizi isteyeceğim. Ve iki zincir çekeceğiz. Ve sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne örmemiz gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğnemi ördüm. İkinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada aynı şekilde 6 tane sık iğne örmemiz gerekiyor. 1, her ilmeğe tek batırarak 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğnemi ördüm ikinci sırada ve üçüncü sıraya geçiyoruz. Bu son sıra. Üçüncü sırada sadece 3 tane azaltma yapmamız gerekiyor. Azaltmayı ben direkt ilmeklerin ön duvarlarında almayacağım. İlmeklerden alacağım. Çünkü biraz zor oluyor bu şekilde. İçine boncuk elyafta doldurmayacağım. Çünkü küçük bir kısım olduğu için. Siz isterseniz doldurabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ve bu benim üçüncü azaltmam. Ve bu şekilde kuyruğum bitmiş oldu. Bunu da uzunca bırakacağım. Çünkü aynı iple dikeceğim için bu yüzden uzun bırakacağım. Burada bitiriyorum. Ve şu ipi de şuradan alarak içine doğru çıkartacağım. Ve kuyruğumuz da bu şekilde hazır olmuş oldu. Ve her parçalar hazır olduğuna göre artık bunları dikebiliriz. Öncelikle kuyruğunu da en sona dikeceğim. Çünkü öncelikle yüz şeklini oluşturacağım için kuyruk biraz engel olabilir. O yüzden öncelikle yüzünü, kulaklarını, gözlerini takacağım. Bunu karıştırmayın, tekrar söylüyorum, şu göbek kısmı bu ön kısmıdır. O yüzden şu yüzünü yerleştirdiğimiz zaman bakın şu geniş kısmı altta olacak. Yani şurada bitirmişiz. Burada olması gerekiyor. Bu üst kısmı olacak. Bunları yerleştirdiğimiz zaman alttan iki sıramızı boş bırakacağız. 1 ve 2. 2 sırayı boş bıraktıktan sonra bunu yerleştiriyorum. Ve toplam 3 sırayı almam gerekiyor. Bakın 3 sıra. Şuraya artık gözlerimizi takacağımız için 4. sıraya 4 ve 5 sıralar şuraya gözlerimizi takacağız. Şu sıraya gelecek şekilde bunu yerleştirerek etrafını dikiyoruz. Bakın şuraya bu şekilde yaymayın. Biraz toplayın. Etrafını diktiğiniz zaman muhakkak boncuk elyaf doldurmayı unutmayın. Ve yüz kısmını diktim. Etrafını. Şimdi ipim kaldı. Burada bir boyun kısmında birkaç tane bir şey yapmak istiyorum. Eğer ipiniz uzun kaldıysa bunu yapabilirsiniz. Kalmadıysa da bu şekilde de bırakabilirsiniz. Size kalmış. Şuradan boyun kısmından çıkartacağım. Benimle birlikte kaplanı örenler varsa aynı işlemi yapmıştık biz. Yani ona benzer bir şey yapacağım. Birkaç tane şundan katmak istiyorum. Bakın bir ilmek aldım. Şuradan aldım. Herhangi bir yerden çıkarıp batırıp birkaç tane böyle beyaz bir görünüm bırakmak istiyorum. Şuradan.
Ve bu kadar yeterlidir. Buradan batırarak şuralara getireceğim. Bakın şuraya getirdim. Herhangi bir yere. Ve böyle çok hoş oluyor bu kısım. Şimdi bu ipi de aynı şekilde şuraya çıkartacağım. Tığ yardımıyla bunları bağlayacağım. Şimdi bunu göstereyim. Kalan ipleri de siz bu şekilde saklamanız gerekecek. O yüzden göstermek istiyorum. Çünkü üst kısmı diktiğimiz için orayı çıkartamayız. Getirdim. Aynı yere bakın, aynı şu çıktığı yerden, yani farklı yerden değil, aynı yerden çıkarttım. Bunları aralarında bağlayacağım ve tek tek oyuncağın içine yerleştireceğim. Bu iplerinizi uzun bırakmayın. Daha sonra içeriden, yani iç kısmından çıkmasın. Aynı yere batırıyorum. Nereden çıkardıysam. Herhangi bir yerden karşı taraftan çıkartıyorum. Çektim. Ve bu kadar yeterli. Onu keseceğim. Şunu da farklı bir taraftan çıkartacağım. Bunları çıkarttıktan sonra hafifçe çekiyorum. Kestim. Bunu da kesiyorum. Ve bu şekilde iplerimize de saklamış olduk. Tığ veya iğne yardımıyla iç kısmından bu şekilde saklayabilirsiniz. Ve yüz kısmını diktik. Şimdi neye geçiyoruz? Kulaklarına geçebiliriz. Kulaklarını dikmemiz için aynı şekilde iplerimizi deme nasıl sakladıysak bu şekilde saklayacağız. Aynı yere çıkartarak, bağlayarak vücudun içine saklayacağız. Bunları diktiğimiz zaman bakın zaten etrafını ördüğümüz zaman bu şekilde bükülmüş. Bakın şu şekilde. Bunları bükülmüş şekli bize bakacak. Yan yana yerleştireceğiz. Bakın şuradan orta kısmını bularak yan kısmında şuradan yerleştirerek kulaklarını dikeceğiz. Bu bir, bu iki. Yan yana dikilecek ve kulaklarını diktim. Bu şekilde oldu. Bakın. Kuyruğunu da diktim. Kuyruğunu nerede dikiyoruz? Bakın şu ayağı birleştirdiğimiz yerden şuradan bir alttan yerleştirerek yaklaşık 3 sıra, 2-3 sırayı alarak etrafını dikmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde tavşanımızın neredeyse bitirmiş olduk. Eğer siz vidaları göz taktıysanız o zaman sadece burun ve ağız yapacaksınız. Ama ben takmadığım için boncuk takacağım. Şimdi benim gibi boncuk takanlar varsa o yüzden onlara göstermek istiyorum. Gözler için siyah ve sağlam bir ip seçiyoruz. Ve şuradan yaklaşık 3 ilmeğimizi alacak şekilde almamız gerekiyor. Bakın şuradan çıkarttım. 3 ilmeğimi aldım. Ve bu şekilde siyah bir boncuklarım var. Onları takıyorum ben. Eğer sizde varsa düğme de olabilir. O da çok hoş duruyor. Bunu çıkarttım. Ve bu ipleri artık arka kısmına getirmemiz gerekiyor. Çünkü arkada bağlayacağız. Bakın yana getirirsiniz, yukarı getirirsiniz, herhangi bir yanlış yere getirirsiniz. Çektiğiniz zaman yüz şekli değişir. Bu yüzden şu arka kısmına almamız gerekiyor. Arka kısmından batırdım. Aynı yerden şuradan çıkartacağım.
Ve tamam, biraz çekiyorum. İkinci gözü de yerleştiriyorum. Ve aynı yerden, bakın şu ip nereden çıktıysa aynı yerden tığımı batırıyorum. Ve artık bu karşı taraftan karşı gözünün ipini alarak çıkartmam gerekiyor. Biraz boncuk elyafımı aldım ama önemli değil. Tığ yardımıyla tekrar onu geri içeriye alabiliriz. İki tane ipimizi çıkardıktan sonra bu şekilde içe doğru çekmemiz gerekiyor. Çok çekmiyoruz. Biraz yeterli oluyor. Bu kadar yeterlidir benim için. Ve bunları artık kendi aralarında bağlayarak iplerimizi saklayabiliriz. Birkaç kez bağlayın ki daha sağlam olsun diye.
Ve iplerimi sakladım, kestim. Şimdi göz kısımlarını da yapmış oldum. Bunu her zaman yapıyorum aslında. O yüzden şimdi yapmadım. Size sadece anlatmak istiyorum. Aynı şekilde herhangi bir yerden ipinizi batırıyorsunuz beyaz iple. Buradan gözün yan alt kısmından çıkartıp yukarıdan batırıyorsunuz. Bu taraftan çıkartıp buradan batırıyorsunuz ve arka kısmına getirerek ipleri bağlayarak saklıyorsunuz. Biraz hafifçe çekerek. Kaşlarını da aynı şekilde arka kısmına bir yerden ipi batırarak şurada bir kaş oluşturuyorsunuz. Şimdi kaşlarını isterseniz oluşturun, isterseniz oluşturmayabilirsiniz. Yani size kalmış. Ben yaklaşık gözlerden sonra bir sırayı bıraktım ve yan kısımlarda kaşlarını oluşturdum. Ama siz kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Umarım bunu herkes kendisi yapabilir diye düşünüyorum. Şimdi burun kısmına gelelim. Onu da aynı şekilde kadife ipiyle yapacağım. Eğer siz isterseniz farklı bir iple de yapabilirsiniz. Elimde kadife ipi var diye onunla burnunu yapmak istiyorum. Şu yan kısmından herhangi bir yerden batıracağım. Ve burnunu nerede yapacaksam oradan çıkartmam gerekiyor. Şuradan yaklaşık çıkarttıktan sonra küçük bir kuyruk bırakıyoruz. Her zamanki gibi bağlamak için. Ve şurada bir burun yapıyoruz. Birkaç kez şuradan tekrar çıkartacağım. Burnunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok daha büyük istiyorsanız daha fazla yapın. Daha az istiyorsanız birkaç kez yeterli olur. Şimdi 3 yaptım. Bakacağım. Ve bir tane daha yapacağım. Biraz çektireceğim. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bunu tekrar geriye doğru çıkartıp bağlayacağım. Ama hemen ipini kopartmayın. Çünkü şurada da bir şekil oluşturacağız. Bu yüzden önce bağlamamız gerekiyor.
Bağladık ve aynı yere batıracağım. Şuralara alt kısmına getirteceğim. Evet. Ve şuradan burnunun altından batıracağız. Tekrar isterseniz bir kere, isterseniz birkaç kere yapabilirsiniz. Şimdi ben bir kere yapayım. Eğer yeterliyse ipi çıkartabiliriz. Ve çekiyorum. Bir kez daha yapabiliriz diye düşünüyorum. Ve tekrar aynı yerden batırıyorum. Ve artık tekrar şu taraftan çıkartıp tekrar bağlayacağım. Biraz çekeceğim onu tekrar. İğne yardımıyla şu kısmı biraz düzleştirebilirsiniz. Düzeltebilirsiniz yani. Bunu çekiyorum tekrar. Evet. Bunu bağladık ve bizim tavşanımız bitti sayılır. Artık bu ipleri de oyuncağın içine saklayabiliriz. Ve tavşanımın iplerini sakladık, bitirdik. Bu şekilde çok hoş, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ben çok beğendim. Umarım siz de tarifini beğenmişsinizdir. Herkesin ellerine, emeklerine sağlık. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni koymayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve sorularınız varsa aynı şekilde yorum kısmında yazabilirsiniz. Cevaplarım. Ve ileriki videolarda görüşmek üzere.